Merhaba, bu videoda sizlere Vakıfbank mobil uygulama kullanarak sim kartı blokesi nasıl kaldırılır göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Öncelikle uygulamamıza giriş yapıyoruz. Hayır, istemiyorum diyorum. Hemen kredi kartı başvurusu çıkıyor. Giriş yaptıktan sonra bakın sol üst kısımda profil seçeneği var. İnsan şekli şeklinde. Buraya tıklıyoruz. Hemen kartların üstünde bakın şekil. Açılan sayfadan hemen alt kısımda ayarlar seçeneği var arkadaşlar. Ayarlar seçeneğine tıklıyoruz. Güvenlik ayarları seçeneğine tıklıyoruz. Bakın hemen burada sim bloke kaldır diyor. Sim bloke kaldıra tıkladığınızda eğer telefon numaranızda sim bloke olsaydı e, buradan kaldırabilirdiniz arkadaşlar. Cep telefonu numaranıza mesaj gelecek. Gelen mesajı gireceksiniz otomatik olarak ve böylece sim blokeniz kalkmış olacak. Aynı e, bilgiyi tekrar ediyorum arkadaşlar. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra hemen bakın sol üst kısımda profil resmimiz var. Buraya tıklıyoruz. Açılan bölümde alt kısımda ayarlar seçeneği var arkadaşlar. Ayarlar seçeneğine tıklıyoruz. Yine açılan seçenekte güvenlik ayarları seçeneğine tıklıyoruz. Burada sim bloke kaldır seçeneği var. Sim bloke kaldır seçeneğine tıklayıp sim bloke varsa eğer hesabınızda sim blokesini kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda sizlere sim bloke nasıl kaldırılır göstermeye ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.